Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'den yepyeni haberler getirmeye devam ediyorum. Mert Ramazan Demir Metruk Adam filmine başrol oynayacak. Yalı Çapkını dizisinin Ferit'i Mert Ramazan Demir OGM Picture imzalı Metruk Adam filmiyle kamera karşısına geçecek. Mert Ramazan Demir her yaz olduğu gibi bu yazda detoks kampına gitti. Sevgilisi Afra Saraçoğlu ile geçirdiği İspanya tatilinde de moral depolayan Demir dizinin 3 sezon çekimleri öncesi bir süredir konusu geçen sinema filmi için sete çıkacak. Çağrı Vilalostuvalı'nın yönetmen koltuğuna oturacak OGM Pictures imzalı filmin adının kulislerde Metruk Adam olduğu konuşuluyor. Haksızlığa uğramış bir adamın duygusal hikayesini anlatan filmin senaryosunu Murat Uyurkulak ile Deniz Madanoğlu yazıyor. Filmin geçmiş sahneleri için Mert Ramazan Demir'e benzeyen çocuk oyuncu da aranıyor. Sizler için Mert Ramazan Demir'in yeni haber ve bilgilerini yepyeni işbirliklerinden yepyeni haberleri iletmeye devam ediyorum. Eğer bu tarz paylaşımların devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça